İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 16 Aralık Çarşamba. Bugün Almanya yeni bir sürece başladı. Pazar günü Başbakan Angela Merkel eyalet başbakanlarla bir araya gelmişti ve 16 Aralık'tan itibaren 10 Ocak'a kadar sürecek bir kısıtlama sürecine girdiğini Almanya'nın ilan etmişti ve bu konuda yeni önlemler açıklamıştı. Bu önlemler çerçevesinde bütün eyaletlerde temel gıda malzemelerinin satıldığı marketlerin dışındaki alışveriş merkezleri kapatıldı bugünden itibaren. Yine okullar kapatıldı birçok eyalette. Kreşler zorunlu olmadıkça, yani özellikle aileleri çalışmak zorunda olanların çocuklarına bakmanın dışında kreşler de kapandı ve hükümetler de, yerel hükümetler de, federal hükümet de ailelere mümkünse çocuklarınızı kreşe de göndermeyiniz deniliyor ve acil olarak götürmek zorunda olanlar içinse bir seçenek olarak gösteriliyor. Okullar bugünden itibaren kapandı ama sınavlar ise devam ediyor. Bu dikkat çekici bir gelişme. Normalinde 16 Aralık'tan itibaren Almanya genelinde okulların kapatılacağı açıklanmıştı ama bu süre içerisinde özellikle Cuma gününe kadar, çünkü resmi tatil Cuma günü başlıyordu. Cuma gününe kadar sınavlar devam ediyor ve öğrenciler sınavlara gidip katılmak zorunda, katılmadıkları takdirde ise bir raporu götürmeleri gerekiyor. Bu açıdan baktığımızda uygulama devam ediyor. Tabii ki mağazalar kapandı ama genel olarak baktığımızda temel gıda malzemelerinin satıldığı marketler açık, kiosklar açık ve önceki birinci dalgadan farklı olarak bu sefer herkes birden kendisini bu alışveriş merkezlerine atıp birden tüketim sürecine girmedi. Bugün bu açıdan baktığımızda biraz sakin bir gündü. Birinci dalgada hatırlarsanız özellikle tuvalet kağıdı, dezenfektan, sabun, makarna, un, şeker gibi temel gıda malzemeleri ve temizlik malzemeleri hemen kısa bir sürede tükenmişti ve mağazaları adeta buralara mal yetiştiremiyorlardı. Ama bugün Köln'de en azından baktığımız yerlerde gayet normal bir süreç devam ediyor. Bu açıdan bir panik havası yok ama tedbir süreci de devam ediyor. Tabii ki bu kısıtlama önlemlerinin başlamasının Almanya'da korona vaka sayısının ne zaman ne kadar düşüreceğini, ölü sayısını ne kadar düşüreceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bugün itibariyle Robert Koch Enstitüsü açıkladı. Almanya'da ölü sayısında bir zirve yaşandı. Tam 952 kişi dün hayatını kaybetti ve bu Almanya'da koronavirüsünün başlamasından bu yana en yüksek rakamı ifade ediyor. Bu çok önemli bir gelişme. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl bir seyir izleyecek ölen ölü sayısı konusunda. Vaka sayısında kısmen bir azalma oldu. 29 bin, 30 bin sınırına dayanan bir rakam vardı ama şimdi orada bir peyderpey çok az da olsa bir düşüş yaşanıyor ama genel açısına baktığımızda hala 25-30 bin arasında koronavirüs vaka sayısı devam ediyor. Ama bütün bunlara rağmen Başbakan Angela Merkel bugün Federal Parlamento'da milletvekillerinin sorularını cevaplandırdı ve bu cevaplandırmalar içerisinde dikkat çekici iki tane nokta vardı. Bir tanesi, biz her şeyi mümkün olduğu kadar doğru yaptık diyor. Yani bu kadar ölü sayısı, bu kadar vaka sayısı varken Merkel izlenen politikaları gayet normal olarak gösteriyor. Aslında hiç de normal bir durum değil. Bugünkü veriler itibariyle baktığımızda Almanya'da koronavirüse yakalanan insan sayısı 1 milyon 400 bini bulmuş ve ölen insan sayısı da yaklaşık olarak 24 bin. Fransa ile İtalya ile kıyaslarsak tabii ki bir fark var rakamsal olarak bakarsak ama Almanya gibi bir ülkede önlemlerin alınmaması, daha doğrusu birinci dalganın sonunda yaz tatiline doğru giderken daha önce alınan bütün önlemlerin bir tarafa bırakılıp adeta hayatı normalleştirme konusunda sermayenin yapmış olduğu baskılar sonuç vermişti ve Merkel de ikinci dalgada rakamlar arttığı halde bir yaptırıma gitmemişti. Çalışma yaşamının normal sürmesi, üretimin normal sürmesi için büyük bir çaba sarf etmişti. Bugün ikinci önemli bir dikkat çekici konuşması ise muhalefet sıralarından milletvekilleri korona döneminde izlenen politikaların bir faturası olduğunu, özellikle ekonomik olarak bunun karşılanması için zenginlerin daha fazla vergi vermesi gerektiğini ve oluşan bütçe açığının bu şekilde kapatılmasını, en azından zenginlerden daha fazla vergi alınarak koronavirüs nedeniyle ekonomide yaratılan durum, boşluklar, borçlanmalar ve bundan sonra yapılacak yardımlar konusunda faturanın asıl olarak zenginler, milyarderler tarafından, büyük şirketler tarafından karşılanmasını çağrısında yaptılar ve bu konuda Merkel'e sorular yönelttiler ama Merkel kesinlikle buna yanaşmadı. Yani biz bir servet vergisi, zenginlerin daha fazla vergi vermesi konusunda bir adım atmayacağız dedi. Dolayısıyla Bu önümüzdeki süreçte Almanya'da koronavirüsten dolayı dezavantajlı duruma düşen, yoksullaşan, maaşları düşen insanların için ek bir paket olması durumunda bile bu paketin yine vergilerle, ek vergilerle halkın sırtından çıkarılacağını bugünkü açıklamayla net bir şekilde gördük. Dolayısıyla hükümet cephesinden yeni bir gelişme yok. Yeni bir gelişme dediğimiz gibi 16 Aralık'tan 10 Ocak'a kadar bir kapanma süreci karar altına alındı. Aslında bakarsanız burada da tabii ki bir samimiyetsizlik var. Almanya gibi ülkelerde zaten Noel tatiline doğru giderken hayat aslında kısmen bir duraganlaşıyor. Noel'den hemen önce herkes alışverişini yaptıktan sonra, hediyelerini aldıktan sonra evine çekiliyordu. Akrabalar, dostlar, Noel yemekleri, buluşmalar vesaire derken hayat üretimde, fabrikalardaki üretimde kısmen düşüyordu. Ve bu yaklaşık olarak da yılbaşı sonrasına kadar da devam ediyordu. Yani bu süre içerisinde yapılan tek bir orijinallik ya da ilginç olan süreci, yani Noel döneminde yaşanan bu süreci bir hafta öne almak ve bir haftada ertelemek gibi bir süreci başlattılar ve böylece bir zaman kazanma olarak belirtildi. Bu bakalım nasıl bir sonuç verecek ama keşke bugün yürürlüğe giren uygulamalar çok daha önceden başlamış olsaydı ve bu kadar insan hayatını kaybetmemiş olurdu o zaman. Çünkü bugün bile 950 kişinin öldüğünün açıklanması bugüne kadar izlenen politikalarda bir yanlışlığın olduğunu gösteriyor. Aksi takdirde madem doğru politikayı izledinizse o zaman bu kadar insan neden hayatını kaybetti sorusunu sormamız gerekiyor. Ya da bugün yeni bir kararlar alıyorsanız demek ki bugüne kadar izlemiş olduğunuz politikalar yeterli değil. Koronavirüsün yayılmasını engelleyemiyorsunuz ve yeniden bir kapanma sürecini başlatıyorsunuz. Benzer bir durum tabii ki diğer bütün Avrupa ülkeleri için de geçerli. Onlar da adeta bir seyretme pozisyonuna geçtiler. Virüsün en yüksek olduğu ülkeler arasında olan Fransa'da, yine İspanya'da, İtalya'da da gecikmeli, özellikle üretimin, sermayenin üretmesi, daha fazla kar etmesi, daha fazla kazanması için ise üretim asıl hedef olarak belirlendi ve insanların da mümkün olduğu kadar evinde kalması da önerildi. Sorumluluk yurttaşa bindirildi ve yurttaşların da önlem alması gerektiği söylendi. Bu açıdan bütün bu sürece baktığımızda Almanya ve diğer Avrupa ülkeleri açısından bütün umut aşı ve aşıyla birlikte koronavirüsün yayılma hızının azalması. Daha önce Avrupa İlaç Endüstrisi, İlaç Enstitüsü'nün daha doğrusu 29 Aralık'ta koronavirüs aşısı BioNTech'le Pfizer'in geliştirmiş olduğu aşıya onay vereceği açıklanıyordu ama İngiltere ve Amerika buna izin verince Avrupa'daki siyasetçiler hemen birden neden bizden geç oluyor? Biz de hemen acil bir şekilde hareket edelim. BioNTech'le Pfizer'in geliştirmiş olduğu aşıyı en kısa zamanda uygulayalım dediler ve sürekli bu konuda çağrılar da yaptılar. Nihayetinde Avrupa Birliği Komisyonu da bu konuda devreye girdi ve Avrupa İlaç Enstitüsü önümüzdeki pazartesi günü aşı konusundaki kararını açıklayacağını ve böylece aşılama sürecinin Almanya ve Avrupa Birliği ülkelerinde bir hafta öncesine alınabileceği söyleniyor. Dolayısıyla önümüzdeki hafta ilk aşıların yapılması bekleniyor ve böylece sürecin hızlandırılması hedefleniyor. Ama bu süreç içerisinde tabii ki ülkelere aşının dağıtılması, paylaştırılması ve bu aşının üretilmesi, isteyen insanlara acil bir şekilde aşının yapılıp yapılmayacağı konusu hala belirsiz. Bazı kentlerde şu anda Almanya'da aşı yapma merkezleri kuruldu. Aşıları ev doktorları yapmayacak, hastaneleri yapmayacak. Bu aşılama merkezlerinde insanlar gidecekler. Önceden belirlenen gruplar, yani riziko grupları, yaşlar, bunlar belgelerle birlikte aşılama merkezlerine gidecekler ve orada aşılarını yaptıracaklar. Bu süreç önümüzdeki dönem zaman alacak ve en azından şimdi Almanya'dan yapılan açıklamalara baktığımızda önümüzdeki yaz ayının ortasına kadar neredeyse nüfusun %60'ının aşılanması ve böylece virüsün aşağıya çekilmesi hedefleniyor. En azından bugünkü açıklamalar bu yöndeydi. Ama dediğimiz gibi hükümetlerin yapmış olduğu açıklamalar hep aynı şekilde gerçekleştirilmiyor ya da hedefler olduğu gibi planlanmıyor ve bunun faturasının halka, özellikle çalışanlara büyük bir şekilde kesildiğini en azından bugüne kadarki süreçte gördük. Başarılı bir süreç olmadı. Birinci dalga döneminde özellikle Almanya açısından söylersek kısmen başarılı bir süreç işlendi. Ama sonra büyük şirketlerin, tekellerin ve fabrikaların yöneticilerinin baskısıyla önlemler hemen gevşetildi ve özellikle et endüstrisinde bu görüldü. Et endüstrisinde Tönnies'te koronavirüs olduğu halde insanlar hasta hasta etleri kesmeye devam ettiler, çalıştırmaya devam ettiler. Bu benzer şekilde diğer işletmelerde de oldu ve okullar da aynı şekilde koronavirüs olduğu halde öğrenciler gönderilmeye devam edildi. Okullar açık kalmaya devam edildi. Dolayısıyla baktığımızda Avrupa ülkelerinin koronavirüs sürecinde başarılı bir performans göstermediğini, tam tersine başarısız bir sonuca geldiklerini net bir şekilde görüyoruz. Bir kıyaslama yapacak olursak koronavirüsün ilk çıktığı ülke olan Çin'de hala vaka sayısı 85-86 bin civarında ve ölü sayısı da 4600 civarında. Bu kıyaslamaya bakarsak Çin'in diğer ülkelere göre daha başarılı bir siyaset, daha başarılı bir önlem aldığı kendiliğinden görülüyor. Ama dediğimiz gibi şimdi umut aşıya bağlandı. Umarız aşı yan etkileri olmaz ve kısa süre içerisinde etkili olur ve bu insanlık bu koronavirüs belasından kurtulur ve hayat normalleşir diyelim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.